Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya yanlısı olduğu ifade edilen e, İstihbarat Genel Direktörü Tulsi Gabbard'ın Hiroşima'ya, Japonya'nın Hiroşima kentine kadar giderek yaptığı açıklamada insanlık tarihinin nükleer bir savaşa en yakın olduğu bir dönemi ifade etmesi bir tesadüf değildir. Gerçekten şu anda Avrupa ve Pasifik cephelerinde yaşanılan gelişmeler adım adım dünyayı bir üçüncü Dünya Savaşı'na doğru sürükleme eğilimini kazanmıştır. Büyük devlet adamları bu tür kriz anlarında kendilerini gösterir. Mustafa Kemal gibi böyle büyük devlet adamları veya Fransa'nın Charles de Gaulle'ü, hiç sevmememe rağmen İngiltere'nin Winston Churchill'i. Yani bu tür insanlar bu tür kırılma anlarında insanlık için yaptıkları derleyip toparlayıcı davranışlarla ortaya çıkarlar. Şu anda hepimiz öyle birini bekliyoruz. Yok. Şu anda yok. Her an düğmeye basabilecek bir takım manyaklar var. Öyle kabul edin. Şimdi Ukrayna açısından baktığımız zaman çok enteresan bir denklemle karşı karşıyayız. Amerikan Başkanı Donald Trump ve adamlarının ısrarla, ısrarla sergiledikleri tutum nedeniyle zaten iki bin on dört yılından bu yana bu ülkeye karşı fiilen savaş açmış ve ülkenin yüzde yirmisini işgal etmiş bir saldırgan güç olarak Rusya saldırılarını daha da arttırma ve yayma eğilimine girdi. Yani Amerikan Başkanı Trump'ın Amerikan Başkanı Trump'ın iktidara gelir gelmez sergilemeye başladı. Efendim ben Rusya'ya istediği şeylerin bir kısmını vereyim, bu iş kapansın stratejisi savaşın alevlenmesine ve yayılmasına neden oldu. Yani Trump, Joe Biden gibi daha net bir tavırla Rus lidere ya bak kardeşim sen bu işlere devam edersen başımız büyük belaya girecek diyebilseydi, büyük bir olasılıkla şu anda insan, insanlık açısından gezegen biraz daha güvenlikli bir kimlik taşıyacaktı. Fakat hep söyledim bunu, İsrail içinde M beşe de yazdım e, köşe yazımda. Saldırgan ve işgalci güçler bir tek güçten anlar. Bunu ne Trump anlayabildi ne başkası anlayabildi. Yani Erdoğan da anlayamamış durumda. Suriye'de çok kolay bir şekilde İsrail'i derdest edebileceğimiz halde Biliyorsunuz Suriye'nin merkezindeki Palmira'daki T dört üssünü bombalamasından sonra gittik. Bakü'de adamlarla masaya oturduk. Oysa bu tür güçler masaya oturulduğu an kendilerini güçlü görürler. Nitekim ee, Savaş Çalışmaları Enstitüsü Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya yaptığı askeri yardımın azaltılmasının kalıcı bir barışa yol açmayacağını ve Putin'in zafer teorisini yeniden gözden geçirmeye zorlamayacağını açıkladı bugün. Analistler Putin'in zafer teorisinin Rus ordusunun savaş alanında Ukrayna'nın savunma çabalarından daha uzun süre dayanabileceği ve Batı'nın sonunda Ukrayna'yı desteklemekten yorulacağı inancına dayandığını ifade ettiler ve Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini çekmesi halinde bu senaryonun gerçekleşebileceğini düşünen Putin'in savaşı arttıracağını söylediler. Niye söylediler bunu? Çünkü o iki gün önce Amerikan Senatosu'nda Amerikan Savunma Bakanı Pete Hegseth denilen bir adam çıktı, dedi ki biz dedi iki bin yirmi altı itibariyle dedi Ukrayna'ya yapmakta olduğumuz askeri yardımı kademeli olarak azaltacağız. Bu yolla belki barışa kavuşacağımıza inanıyoruz. Sonuç itibariyle e, savaşın uzamamasını istiyoruz. Arkadaş siz hakikaten I Q'larına bir bakmaları lazım. Taraflardan birinin yardımını <laughs> kesersen savaş bitmez ki. Daha da artar. Çünkü öbür taraf onun çok zor günlere doğru yürüdüğünü düşünerek asla barışa yanaşmaz ve sürekli olarak saldırır. Nitekim iki yıldır, iki yıldır veya iki buçuk yıldır sürekli aynı lafı söylüyordu Putin. Rusya'nın esas gücü nükleer kabiliyetidir, nükleer üçlemedir ve biz bütün yatırımlarımızı nükleer kabiliyetimize yükleyeceğiz falan diyordu. Dün birdenbire çıktı, dedi ki kara kuvvetleri çok önemli. Kara kuvvetlerine gereken bütün her şeyi yapmamız lazım. Bu savaşta kara kuvvetlerinin ehemmiyetini bir kez daha anladık. Bu ne demek biliyor musunuz? Amerika yardımı kesiyor. Ben kara kuvvetlerini güçlendiriyorum. Savaşı yayacağım ve işgali genişleteceğim. Olay bu. Bunu ben burada, bu odamda, mütevazi odamda görüyorsam bunu herkesin görmesi lazım. Nitekim Zelenski E, Odessa'da Balkan ülkeleriyle bir araya geldi. Ukrayna Balkan ülkeleri dördüncü zirvesi. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić de ilk defa bizzat geldi. O toplantılarda Yunanlılar tabii Kyriakos Mitsotakis büyük şeyler yapıyor. E, manevralar gerçekleştiriyor. Neyse, konumuz o değil. Ve dedi ki konuklarına, on iki ülkeden gelen konuğu vardı Odessa'da. Ve son olarak yine güzel şehrimiz Odessa'dayız. Bu güzel şehir Rusya için bir hedef. İşgal altındaki topraklardaki sayısız şehir ve köye yaptığı gibi onu da yok etmek istiyor. Rus savaş planları bu bölgeyi işaret ediyor. Odessa ve ardından Moldova ve Romanya sınırlarına doğru. Elbette şimdi korumaya ihtiyacımız var. Ama daha fazlası ki bunun bir daha asla olmayacağına dair uzun vadeli garantilere ihtiyacımız var dedi, diyerek esasında Putin'in bütün planlamalarını aynı hızla devam ettiğini söyledi. Ve hakikaten bütün verilerde aynı şekilde e, devam ediyor. E, ve gerçekten Putin kara kuvvetleri üzerinden yeni bir saldırı mı gerçekleştiriyor? Aynı zamanda Zelenski ve Ukrayna yetkilileri Sumi bölgesi ve Dnipropetrovsk'a doğru dönük e, Rus saldırılarının durdurulduğunu ve geri püskürtülmeye başlandığını da duyurdular. Rusya inanılmaz kayıplar veriyor ve bitmek bilmeyen insan hazinesi var. Bir milyon insan kaybettiği ifade ediliyor ve hiç oralı bile değil. Ne Rus halkı ne Rusya. Ve gördüğüm kadarıyla tıpkı to- İsrail toplumunun yaklaşık yüzde ellisi gibi Rusya toplumunun da en az yüzde elli elli beşi bu savaşı çok ciddi bir şekilde destekliyor. Rahatsız olan yok. Böyle de bir durumla karşı karşıyayız. Gerçekten zor bir döneme gidiyoruz Avrupa açısından da. Amerikan yardımının kesilmesinin duyulmasından hemen sonra Alman Savunma Bakanı'nın bugün Kiev'de ortaya çıkması ve boşalan yerleri nasıl doldurabiliriz konuşmalarına girmesi de Avrupa için yeni bir tarihi dönüm noktasıydı. İzliyorum. Hoşça kalın.